Selam arkadaşlar, efsane videoyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce video like atan elleriniz dert görmesin. Şimdi herkese iyi seyirler. Bugün P U B G Mobile'de kasma sorunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gfx Tool en iyi ayarları. Şimdi Gfx Tool nerede indireceğim derseniz burada Play Store'a giriyoruz. iOS için olmuyor, kusura bakmayın. Şimdi buraya Gfx Tool yazıyoruz. Uygulama herhangi bir şekilde ban yedirtmiyor arkadaşlar. Şimdi Gfx Tool'u indirdik. Şimdi girelim. Sol üstte bir nokta sıfır globale basalım. Reklam çıkıyor. Reklamı kapatıyoruz. Ben burada yedi yüz yirmi p yaptım ama herkes ve herkese beş yüz kırk p öneriyorum. Şimdi siz beş yüz kırk p yapacaksınız. Şu an ekranda gördüğünüz şeylerin aynısını birebir yapın. Gösteriyorum. Sadece en aşağıda kontrol kısmında bunu enable yapacağız ki kontrol ayarlarımız ve hassasiyet ayarlarımız gitmesin. Şimdi A K P'e basalım. Reklam çıkıyor. Reklamı kapatalım. Şimdi Run Game'e bastığında bize oyunu atacak. Size altmış F P S aldığını göstereceğim ve kısa bir gameplay ile videoyu sonlandıracağım. Şimdi herkese hayırlı günler.
Team match, let's go.
First point for the red team! Kill! Dead! Cover me! Nice shot! Dead! Reloading! Enemy down! Cover me! Killing spree for the blue team! Cover me! Kill! Cover me! Target down! Reloading! Kill! Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. No mercy!
Killing spree for the blue team! Target down! Cover me! Enemy down! Reloading! Expired! Clear! Cover me! Killing spree for the blue team! Target down! Killed!
Blue team victory.